Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bir maşallahınızı alırım. Bunlar bizim yeni yavrularımız. Bunlar çoğu Uğur arkadaşımıza Şanlıurfa'ya rezerve edildi. Onun için büyütüyoruz şu an. Bunlar daha çok ufak. Bunlar da az kaldı yeme düşmesine. Bayağı bereketli maşallah, size yavruları göstermek istedim. Bu mesela iki çakmaklının, şöyle göstereyim. Şu çakmaklıyla kardeşi nerede? Şurada. Babası 4 sefer Sivas uçmuş bir kuş. Annesi Romanya'dan gelen bir dişimiz. Kaplanlarımız, annesi kendi damızlığım, babası 750 kilometre uçmuş bir çakmaklım. Mavi kuyruk gene öyle. Babası 750 kilometre uçmuş bir kuşum. Mavilerimin anneannesi ve dedesi 750 kilometre uçmuş kuşlar. Hepsi aynı yerden salındığı için zaten pedigrilerini de paylaştım, çoğu videomda görmüşsünüzdür. Böyle kısa bir video çekmek istedim size. Maşallah demeyi esirgemeyin. Yavrularımızı ufaktan size göstermek istedim. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.